Maraş'tan bir haber geldi. Maraş'tan bir haber geldi. Dediler ki Meyrik öldü. Meyrik türküsünü bilmeyen yoktur. Fakat Kahramanmaraş Pazarcık'ta bu türkü ne zaman söylense, ne zaman duyulsa daha büyük bir acıyla dinleniyor. Sebebi bulunduğumuz kapının hemen ardında Türkiye adını veren Meyrik'in halen yaşayan eşi var. Biz de Meyrik'in kocasını bulduk sevgili seyircilerimiz. Eğer kabul ederse öykünün doğrusunu kendisinden dinlemek istiyoruz.
Buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Siz sağ olun. Türkiye adını veren rahmetli Meyrik'in kocası mısınız?
Evet. İsmim Abdülkadir Kurtyolu soy ismim.
Biraz görüşebilir miyiz?
Görüşebiliriz, buyurun.
Buyurun. Meyrik türküsünü bilmeyeniniz yoktur. Hani Maraş'tan bir haber geldi diye başlayan Meyrik türküsünün yaşayan, birebir yaşayan kahramanıyla beraberiz sevgili seyircilerimiz. Meyrik'in, rahmetli Meyrik'in kocası, eşiyle beraberiz. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasıl, iyi misiniz?
Çok şükür sizi gördük, daha iyi olduk. Abdülkadir Bey, yaş kaç efendim?
Yaş şu anda 73'e giriyor.
Maşallah.
Biz malcıydık. Engze'ye çıkardık. Engzek'ten Meyrik emimin kızı, amcam kızı. Amcam İstanbul'da öldü askerlikten.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Ben babam Meyrik'i beşik kertme yaptı benimle. Ben askere gittim. Askerde geldim, düğününü yaptık. Meyrik'i aldım. 7 sene beraber kaldık Meyrik'le. Çocuğu olmadı. Hasta oldu. O zaman doktor da kıtladı. Kaç defa Maraş'a getirdik, Antep'e götürdük. Dediler ki duman.
Maraş'tan bir haber geldi. Maraş'tan bir haber geldi. Dediler ki Meyrik öldü.
O zaman duman, şimdi duman kolay yani. Verem yoktu o zaman, duman vardı. Meyrik o hastalığına yaylada öldü Engzek'ten.
Keşke Meyrik ölmeseydi. Keşke Meyrik ölmeseydi. Ah kırılaydı elim kolum. Oy, oy,
Angzak'ta ölünce biz Meyrik'i hayvan üzerinde bizim Bertiz Kalası'na indirdik. Bertiz Kalası'nda indirdik. Orada BMC'ler vardı. Bir BMC'ye koyduk, Maraş'a indik. Maraş'tan Kapıçam'ın oraya gelince bizim Kapıçam'da ateş var. Bizi bırakmadılar. Tomusu günü. Cenaze şişti. Ramatlı bibim vardı, halem yani. Türkü söyleyen halemidi. O gitti kumadana yalvardı. Dedi durum böyle de cenaze patlayacak dedi. Kumadan gayrı şey verdi, emir verdi dedi ateş kesin dedi. Ateş kestiler, biz geldik. Biz geldik buradan Kurtdere'den Meyrik'i kaldırdık.
Peki bu türküsü nasıl yakıldı? Türküyü yakan halanız
Türküsü halamız Kürtçe söylüyordu. Burada da Nurşani falan Türkçe'ye çevirdi.
Aşık Nurşani.
He, Aşık Nurşani Türkçe'ye çevirince dilden dile dağıldı.
7 yıl çocuğunuz olmadı.
Olmadı.
Aileniz bir baskı yaptı mı efendim size ya da Meri'ye?
Hayır. Hayır, hayır. Amcam kızdı, yabancı değil ki baskı yapsın.
Peki siz rahmetliyi ilk nasıl hatırlıyorsunuz? Nerede gördünüz?
Ya
Sırf görücü usulü mü nedeniyle mi yoksa hakikaten sevdiniz mi? Aşık olup mu evlendiniz? Vakti zamanında tabii.
amcam kızı olunca babam dedi ki kimseye vermem, oğluma veririm. Amcam da askerde öldü ya. İşte öyle oldu. Bana verdiler. Ben de aldım.
Sevdiniz mi?
Sevdik. Evet. Allah da götürdü. Ne diyor kardeşim?
Peki rahmetli olduktan sonra eşiniz, siz bir daha evlendiniz mi efendim?
Hayır, evlendim. Evlendim. O da benim teyzemin kızı. O da yabancı değil.
Peki bu verem dediniz, duman, ciğerlerde duman toplanmış.
Evet. Evet.
Verem biraz da sıkıntıdan olur. Acaba neyi sıkıntı yaptı eşiniz?
Sıkıntı da oldu. Çocuk sıkıntısı.
Peki efendim, Allah kimsenin başına vermesin.
Amin.
Çok sevdiğiniz eşinizi kaybettiniz. Daha sonra da ona bir türkü yakıldı. Siz isteseniz de istemeseniz de bu türkü hemen her yerde söyleniyor.
Söyleniyor, devam ediyor.
Siz bu türküyü dinlerken neler hissediyorsunuz, neler yaşıyorsunuz?
Ya biraz işte sıkıntı alıyor biraz.
Özlüyor musunuz Meri'yi?
Özlemez olur mu? Özlüyor. Yabancı değil amcam kızı.
Kabrine gider misiniz?
Gidebilir.
Gidelim mi?
Gidelim.
Bilal kızı Meyrik burada yatıyor.
Evet. Burada yatıyor. Allah rahmet eylesin. Meyrik burada yatıyor.
Allah geride kalana sabır versin derler.
Amin. Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.